Merhaba arkadaşlar. Bizim böyle bir havuzumuz var. Şimdi ocaklara dökeceğiz havuza bir sürü ocakları ve ben çok sevineceğim.
Gerçekten büyük bir top havuzu mu yapacaksın Göktürk?
Hı hı.
Peki bunu nasıl şişireceksin peki?
Bak.
Aletin var mı?
Pompayla.
Onu şişirmemiz için pompa mı gerekli?
Hı hı. Şimdi 3 tane pompa var.
3 tane pompa var. Ya bir tane pompa var, 3 tane mi delik var?
Hı hı. Şimdi birden sonra bir takalım. Baba şunu taksana bir.
Sen takamadın mı?
Yok, ben takamadım.
Tamam, ben sana yardım edeyim.
Su şöyle miydi?
Ben sana yardım etmemi ister misin?
Tamam. Ben şişiriyorum.
Tamam ama ben sana yardım edeceğim şimdi.
Tamam.
Tamam, taktım, şişirebilirsin.
Tamam.
Ama dur, yanlış şişiriyorsun. Bir saniye babacığım. Galiba yanlış yaptık.
Pompa olmadı ki.
Evet babacığım.
Sen takman gerekiyor.
Ben yanlış yaptım galiba.
Anne!
Tamam, taktım şimdi. Şişirebilirsin. Bak şişiyor. Şişirebiliyor musun?
Hı hı.
İstiyorsan sana yardım etmemi ister misin?
Hı hı. Hadi sen şişir.
Tamam. Ben şişireyim.
Hadi şişir.
Kocaman bir top havuzu yapalım. Sen de istiyorsan buradan hangi oyuncakları yanımıza alacağız onları ayırabilirsin.
Tamam.
Ben de top havuzunu şişireyim.
Babam anlaştık, bir sürü ocak ama.
Anlaştık mı?
Hadi bakalım başla.
Başlıyorum. Sen de buradan oyuncaklarını ayır.
Tamam, bir sürü ocağa dökeceğiz.
Göktürk, Göktürk.
Ne?
Babacığım şişirdin mi havuzu?
Hı hı, kocaman havuz şişirdim.
Evet, kocaman bir havuz olmuş.
Evet.
Peki şimdi havuza hangi arkadaşlarını alacaksın yanına? Oyuncaklarını buraya mı döktün?
Hı hı. Hepsini koymayacağız. Bu top. Bu top. Bunları karşısını sağlıyor ve bunlar değişik top ve bununla oynamamız gerekiyor diyor.
Tamam babacığım, topu atabilirsin o zaman içine.
Hop.
Başka ne koyacaksın içine?
Su koyalım. Bir tane koysun.
Babacığım suyu sonra koyarız. İstiyorsan şu tabancanın içinde top var mı? O toplardan da koyabilirsin içine.
Tabancanın içinde toplar mı var?
Yok mu?
Var var.
İstiyorsan onları da koyabilirsin içine.
Hı.
Anam ama top kaçmasın dışarı, topları içine fırlat. Ama dışarı fırlattın, içine fırlatman lazım.
Nereye gitti?
Tamam, onu alırız. Diğer topları fırlat ama içine fırlat babacığım. Heh.
Fırlatamıyor musun? Ha, çıktı bir tanesi. Çok yere bastırma, havada fırlat, havada. Ayağa kalk fırlat. Ya Göktürk buraya düştü. Aha bir tane daha fırlattın. Anam bir tane daha fırlattın. Bana fırlatacaksın şimdi. Bir tane daha fırlattın. Ya o nereye gitti? O da buraya gitti.
Şunu kanepenin altında versene.
Bir tanesi de burada. Tamam, bu kadar top yeter.
Hadi şimdi su koyalım.
Tamam, suyu koyacağız babacığım ama önce timsahını koyalım. İstersen timsahını koyabilirsin.
Baba aslan annen bu havuza bir sürü ocak koyma demedi.
Bir şey olmaz babacığım. Annenden gizli koyarız oyuncakları. Timsah ve pijama askerleri de koymamız lazım.
Köpek
Köpeği de mi koyalım?
Hı hı. Çok pislenmiş de.
Onu da mı yıkayalım?
Hı hı. Çok pislenmiş.
Tamam babacığım, köpeği de koyalım. Başka pijama askerlerin nerede? Timsahı da mı koyacaksın? Isırmaz değil mi bizi?
Yok. Ne olacak timsah da. Pijama askerler yok.
O ne?
Kedi çocuk.
Kedi çocuk. Başka hangi oyuncaklarını koyacaksın top havuzuna?
Sen bana başka pijama askeri almadın mı?
Almıştım babacığım, bir sürü pijama askeri almıştım ben sana.
Anne nerede?
İstiyorsan oyuncakların içine bakabilirsin. Başka hangi oyuncaklarını alacaksın yanımıza? Dinozorlardan da bir iki tane dinozor da koyabilirsin Göktürk.
Aa,
Aa, onu da buldum. O hangisi?
kertenkele çocuk.
Kertenkele çocuk da mı banyo yapacak?
Baykuş kız nerede?
Bilmiyorum babacığım. İstiyorsan dinozorları da koyabilirsin.
Dinozorlar çok korkunç da.
Olsun, onlar da bizimle beraber banyo yapsınlar.
Ama onlar diğerleri pis değil ki.
Kirlenmemişler mi?
Yok.
Peki başka hangi oyuncakların gelecek top havuzunun içine? Bak burada bir sürü oyuncağın oldu. İstiyorsan içine başkalarını da koyabilirsin.
Ama bu kadar koyabilirim.
Göktürk, Göktürk, Spiderman de gelsin bizimle. O da banyo yapması lazım. Çok kirlenmiş.
Tamam. Spiderman'e aldım.
Ne olmuş Spiderman'e? Ayağı mı takılmış? Başka?
Bu.
Arabalar gelmesin. Tamam, yeter mi bu kadar? Bu kadar ama banyo yaptıralım bence. Fili de koyabilirsin. Orada bir tane fil görüyorum ben. Fil. Balıkları koymadık.
Ay.
Babacığım balıkları koymadın galiba. Unuttun mu?
Hadi balıkları da koyalım, hemen banyo yapalım.
Tamam. Aa, aa. Şunu koyayım.
Tamam mı babacığım, koydun mu?
Koymadım.
Hepsini koydun mu?
Hı, yok.
Bir sürü oyuncağımız oldu içinde. Hazır mısın?
Hı hı.
O zaman sen de gir hadi top havuzunun içine. Gir top havuzunun içine babacığım. Başlıyoruz. Zıpla.
Baba kıyafetle giyinmez ki.
Evet, çok doğru söylüyorsun. Ama sen gir şimdi, birazdan şampuanı getireceğim ben. Zıpla içine.
Hadi pijamalarımı var.
Hayır hayır, pijamalarını çıkartmayacağız babacığım şimdi. Sonra gir içine. Oyuncakları banyo yaptıracağız. Sen banyo yapmayacaksın ki.
Ben niye banyo yapmıyorum? Ben pisim.
Hayır babacığım, sen temizsin. Yeni banyo yaptın.